Rüyada narkoz görmek, çoğu zaman kişinin kendi hastalıkları veya bakmakla yükümlü olduğu kişilerin hastalık sorunları ile yoğunlaşan zihnin bilinçaltına ittiği düşüncelerinden kaynaklanır. Bazı durumlarda da hastalıklardan, hasta olmaktan korkmanın verdiği depresif durumlara işaret eder. Rüyada narkoz görmek, olayların akışındaki ayrıntılara göre değerlendirilir. Narkozun rüyada tek başına görülmesiyle kişiye ya da başka birine verilmesi arasında farklar olabileceği gibi evde, hastanede ya da sokakta verilmesi gibi detay farklılıkları da yorumları değiştirebilir. Rüyanın ayrıntılarındaki eylem veya nesne gruplarının ayrı ayrı anlamlarına bakılarak bütünsel bir değerlendirmeye gidilmelidir. Rüyada kendisine narkoz verildiğini görmek. Kişinin kendisine narkoz yapıldığını görmesi, çevresine karşı güven duymadığına ya da sağlığının bozulacağına ve yakınlarından yardım göreceğine tabir edilir. Bazı rüya tabirlerine göre bu rüya, kişinin arkasından iş çeviren, menfaatçi, asalak, çıkarcı, dalkavuk insanlara işaret ederken bazı rüya tabirlerine göre de bitirilmesi gereken bir işe delülettir. Rüyada birine narkoz verdiğini görmek. Rüyada görülen kişi hasta ve çaresiz ise, rüya görenin çok büyük bir iyilik yapıp sevap kazanacağına yorumlanır. Hastane ortamında görülen narkoz verme ve narkoz alma rüyaları genellikle sağlık ile ilgili sorunlara fakat şifa bulunacağına işaret eder. Rüyada narkozla bayıltıldığını görmek. Rüya sahibinin bir şerre uğrayacağına yorumlanır. Kişinin rüyada hastane harici bir yerde narkoz ile bayıltıldığını görmesi, etrafındaki fena insanların komplolarına işaret sayılır. Çoğunlukla bir hırsızlık olayı veya bir mal kaybı şeklinde ortaya çıkar.